Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuru sıkı silah nasıl alınır, 2020 yönetmeliği nedir, bunlardan bahsedeceğim. Çünkü ben alırken biraz zorlandım. Size bunları anlatacağım ve siz de kolayca kuru sıkı tabanca alabileceksiniz. Şimdi ilk önce 18 yaşını tamamlamamış her Türk insanı, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olan kişiler silah alabilir. Yani kuru sıkı silah alabilirsiniz. Şimdi ilk önce emniyete gidip kuru sıkı silah satın alma belgesi almanız gerekiyor. Sonra bunu aldıktan sonra av bayisine gidiyorsunuz. Av bayisinden sonra av bayisinde silah alıyorsunuz. Tekrar emniyete götürüyorsunuz ve emniyete işletiyorsunuz. Ve silah artık sizin. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi. İyi günler.